Merhaba arkadaşlar, sizlerle P K X'de yine eğlenceli dolu hikayeler yaptık. Bu hikayemizin adı Süper Kahramanlar iki. Siz de bu videoyu like atarsanız Süper Kahramanlar üç gelecek. Bu videoyu kısaca anlatırsak eve yeni bir tane alet geliyor. Devamını siz görürsünüz. Hadi başlayalım. Tık tık kanka, ben girebilir miyim?
Tamam gir.
Kahraman kanka. Bugün senin evinde kalabilir miyim?
Kalabilirsin.
Hatta her gün kalabilir miyim?
Ee, ben, benim evimde yaşamak mı istiyorsun? Tamam.
Yani.
Gel.
Bu arada kanka sen bana telefonda söylemiştin. Eve yeni bir tane daha alet gelmiş.
Evet kanka. Gel bir. Vereyim sana bir yemek. Sana ısmarlayayım ben.
Olur, gerçekten çok acıktım.
Tamam hadi ye.
Ama ben alayım. Zaten buraya koymuşsun. Bu, bu da iyi. Oh.
Kanka ben dört tabak yedim. Bir iki üç.
Ta- tamam kanka.
Tamam kanka ya.
Herhalde alet burada olmalı.
Yaşlı.
Kanka. Kanka. Sen bir girmeyi denesene.
Kanka. Az kolumu soktum, bana bir şeyler oluyor.
Kanka ne oluyor sana?
Kanka. Hayır sen kimsin? Dur bir dakika. Sen kimsin? Aa!
Başla. İyi ki beni göremiyor. Kurtuldum ondan. Beni göremiyor.
Neyse.
Aha. Çok komik değil mi? Başla. Oh, hadi beni bul bakalım.
Nerede sen çık korkak?
Tavuk nerede? Başla. Oh, galiba üst kata çıkıyor. Hemen kaç.
Aa! Aa, bu acaba makine ne işe yarıyor? Aa! Gel buraya. Neredesin?
Kaçın. Beyler zombi var.
Aa!
Zombi.
Sen görürsün şimdi. Aa.
Bir, bir şey deneyeceğim. <clears throat>
Nerede? Ha burada.
Zırhımda panzehir vardı. Sana atmalıyım. Bum.
Kanka ne oluyor bana ya?
Ah, kanka iyi ki zırhlarımızda panzehir varmış. Sen zombiye dönüştün.
Nasıl yani?
O aleti hemen evden kaldırmalıyız. O aleti çabuk evden kaldırmalıyız kanka. Her neyse birazcık vakit geçirelim mi? Çünkü çok kısa zaman artık. Birazcık vakit geçirelim. Ne diyorsun? Daha sen evine gelene üç dakika oldu. Yine eve gitmeyelim bence.
Kanka gel.
<coughs> Kanka beni bekle. Neredesin?
Orta mekana doğru gel.
Tamam kanka. Ha kanka. İyi ki zırhlarımızda da bulunuyor ha panzehir. Ah.
Kanka gel Luna Park'a gidelim.
Neredesin ki?
Şuradayım.
Tamam tamam kanka ben de geliyorum. Gel aynı yere binelim.
Kanka dur bir dakika, benim bir tur atmam lazım.
Hmm.
Ömer dur, benim bir tur, tur atmam lazım. Kanka bir tur atmam lazım.
Kanka.
Kanka hadi hadi bin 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 bin. Koş.
Ay binemedim.
Hadi bin. Aa. Kanka buradayım gel.
Neredesin?
Bineyim. Ya kanka ya.
Dur kanka bindim mi? Sen bana binmeye çalış.
Binilmiyor ki şimdi.
Ha. Oh kanka baksana çok eğlenceli değil mi? Buradan bir de bir atlayalım mı en üste çıkınca?
Hayır kanka son anda.
Dur kanka ben bir en üstten atlayacağım kanka. Dur. Aa! Kanka çok kötü atladım ya. Kanka neredesin?
Kanka burada bir tane ağlayan kız var. Ne oldu? Kanka kötü kahraman burada.
Galiba yaptığı kötülükler için ağlıyor olabilir mi? Yaptığı kötülükler için ağlıyor olabilir.
Neyse kanka ben.
Az önce sen de kötü kahramandın.
Hayır ben kötü kahraman değilim kanka. Bak.
Zombisin. Zombiydin.
Hayır zombi değilim. Bu. Sen hayırdır?
Gel kanka şuraya girelim.
Kanka bak. Ee, burada bir tane üç boyutlu gözlük yeri var. Gözlükleri takıyorsun. Dur, hiçbir oyuna girme. Beni bekle. Sana göstereyim orayı. Burada gözlük takıyorsun. Bu şey mükemmel. Bak burada bulanıklıklı bir yer var. Or- oradan alttan gözlük alıp farklı bir yere gidiyoruz. Gel. Gözlük al. Kanka gel gözlük al.
Aynı anda.
Ah. Kanka sanki oyun yüklenme ekranı geldi bana. Ne oluyor?
Kanka yanlışlıkla ben çıktım.
Her neyse kanka. Bir daha çıkarma gözlüğünü.
Kanka ben ortaya ışınladım.
Her neyse. Dur. Acaba şuradaki robotlar satın alınabiliyor mu? Yani binilebiliyor mu?
Kanka dur bir tık.
Oh.
Kanka dur bir dakika, beni bir, bir kötü kahraman yaptı.
Nasıl?
Aa, aa. Kanka hemen oraya gelmelisin. Gözlüğünü çıkar.
Nasıl?
Gözlüğünü çıkar.
Dur kanka. İşte. Kanka gel. Galiba kötü kız seni kontrol etmiyor bağırmadığına göre. Burası Burası çok eğlenceli.
Kanka ben ondan kaçıyorum şu an.
Dünya yıkma oyunu. Oy. Kanka acilen gelmelisin. Burayı yırtarım böyle. Oo. Bina yıkılıyor. Kanka çabuk gel.
Kanka. Hapsetti beni.
Tamam kanka.
Kanka geldim.
Tamam kanka. Neredesin? Kanka? Bu ses nereden geliyor? Oo.
Kanka niye çıktın?
Ben çıkmadım.
Robotun.
Dur kanka, biz farklı yerlere ışınlanmışız. Kanka biz farklı yerlere ışınlanmışız. Şimdi ne yapacağız?
Kanka bir sorun.
Hakikaten eğlenceyi çıkaralım ha. Ben, ben galiba gözlüğü çıkardım. Of. Kanka sen orada eğlenirsin herhalde.
Kanka. Evet ben oradayım.
Arkadaşlar videoyu kısacık bölüyorum. Kanalımıza like atıp abone olup zildirimleri, bildirimleri tüm açarsanız çok seviniriz. Ve arkadaşlar şu an videomuzun sonunuzdayız. Hikayemizi beğendiyseniz like atın, yani her şeyi yapın. Size az önce gösterdiğim gibi.
Dur, dur kanka ben de oraya gidiyorum. Hayır.
Ortada mısın?
Ortada değilim. Ortaya gidiyorum ama.
Ondan tamam.
Ortaya gel.
Dur yok. Em, hani biz oraya gittik ya, dünyalarımız değişiyor herhalde.
Ömer sen neredesin?
Dur, dünyalarımız değişmiş. <coughs> Dur, dünyalarımız değişmiş. Ben hemen geliyorum. Bu arada arkadaşlar Yavuz Selim oyununu mükemmel bir baga soktu.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Sürekli ekranı dönüyor. Yani Yavuz Selim'in karakterinin başı öyle bir dönüyor ki yani.
Dönüyor.
Dönmekten öyle bir düşer ki. En azından bak düzeldi. Arkadaşlar bu arada Süper Kahramanları serisini izliyorsanız like atın, abone olun, öyle yani. Süper Kahraman serilerini hiç beğenmiyorum. Ve de Aga History ikiyi bayağı çekiyoruz, hiç kimse izlemiyor arkadaşlar.
Bu ne yani?
Bu ne yani? Hakikaten. Videolarımızı hiç izlemiyorsunuz. Biz öyle ki sanki keyiften çekiyoruz ha. Makarna şarkısı o kadar komik ki. Siz öyle bakıyorsunuz, sonra aboneyi bırakıyorsunuz böyle. Sadece dinliyorsunuz. Bir abone olun.
Keşke makarna şarkında o like ve abone tuşunu da koysaydım.
Çünkü biz zaten rezil olduk. Biz rezil olduk. Siz bizim rezil olmamıza bile abone atmıyorsunuz. Sizin için rezil olduk. Siz gülüyorsunuz, abone atmıyorsunuz değil mi?
Evet ya, bu nasıl bir şey ya?
Her neyse arkadaşlar, bugün de bu kadardı. Herkese görüşürüz.